Ali ve Ayşe yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'na günlerdir hazırlanıyorlardı. İkisi de yirmi üç Nisan'da şiir okuyacaklardı. Sonra da birlikte yirmi üç Nisan töreninde bayrak taşıyacaklardı. Tüm sınıf arkadaşları ve öğretmenleri heyecanla bugünü beklemişlerdi. Ali ve Ayşe okula geldiklerinde her yer bayraklarla süslenmişti. Herkes en güzel kıyafetlerini giyinmişti. yirmi üç Nisan Çocuk Bayramı coşkusu her yanı sarmıştı. Tören saygı duruşu ile başladı ve ardından İstiklal Marşımız büyük bir coşkuyla söylendi. Tüm çocuklar sırayla şiir ve şarkılarını söylediler. Sıra Ali ve Ayşe'ye geldi. Onlar da gurur ve neşeyle şiirlerini okudular. Şiirlerini okuduktan sonra hemen heyecanla Ali'nin dedesinin yanına koştular. Dedesi ikisini de tebrik etti. Harikaydınız çocuklarım, bayramınız kutlu olsun dedi. İkisi de sevinçle dedelerine teşekkür ettiler ve Ayşe merakla sordu. Atatürk bugünü bize armağan etmiş. Çünkü çocukları çok seviyormuş. Doğru mu Afgan dede? Afgan dede ona baktı ve neden bugünün bayram olarak çocuklara armağan edildiğini anlatmaya başladı. üç Nisan bin dokuz yüz yirmide Büyük Millet Meclisi açıldı. Ayşe'nin de söylediği gibi Atatürk çocukları o kadar çok severdi ki bugünü çocuklara bayram olarak armağan etti. Bizler de her yıl bugünü çocuk bayramı olarak kutluyoruz. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramınız kutlu olsun çocuklarım. Biliyor muydunuz, çocuklarına bayram hediye eden ve bu bayramı her yıl coşkuyla kutlayan dünyadaki tek ülke bizim ülkemizdir.